Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Bulut.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Çok güzel biliyoruz. Çok güzel biliyoruz. Çok güzeldir Muğla tarhanası. Etile kavurmayla falan yaptığın zaman lezzetinden yenmez.
Bir de Sabrane'de 2 yıldır Muğla Tarhana Festivali düzenleniyor.
Yapılıyor. Yapılıyor. Bu sene bu kolera dolarından sonra yapamadılar. Yapılmadı. Yapılmadı efendim.
Peki bu festivali kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Ben belediye biliyorum.
MUĞLA İÇİN Gelecek platformu var. Muğla Tarhana Festivali'ni onlar yapıyor. Tabii belediye de katkıda bulunuyor. Peki bu 2 yıl düzenlendi Tarhana Festivali'ni nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldin. Çok da beğendik. Bu sokaktaydın. Bu sokakta sona kadar, oradan başladı sona kadar burada çok güzeldi. Çok güzeldi oluyor.
İyi oldu, memnun kaldık diyorsunuz.
Tabii herkes memnun kaldı, bir ben değil. Muğla Sabırhanemiz hep memnun kaldı yani.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Şener Akay ben.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Bilmiyorum canım, Muğla tarhanasını bilmeyen var mı ya?
Nasıl yapılıyor? İçine neler giriyor mesela?
Allah o kadar içeriğini bilmiyorum. Bulgur falan girdiğini biliyorum da o kadar içeriğini bilmiyorum. Yoğurt falan giriyor. Bir şeyler yapıyorlar yani.
2 yıldır Sabrane'de Tarhana Festivali düzenleniyor. Bunu biliyorsunuz.
Biliyorum.
Kimi düzenlediğini biliyor musunuz?
Bu ticaret odası falan dediler ama ticaret odası
MUĞLA İÇİN Gelecek platformu düzenliyor. Peki nasıl buldunuz?
iyi. Yani güzel yani Muğla için iyi bir şey. Bizim
Memnunsunuz yani yapılan etkinlikten.
memnunuz. Memnunuz. Sabrane için iyi olduğunu eminim yani. Her konuda Sabrane için iyi. Bizim burası hem tanıtım için hem şey için daha çok iyi oldu yani.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Özer Durkut. Muğla'da Sabrane'de Kahyalı Pide'de çalışıyorum.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Evet, Muğla tarhanasını biliyorum. İçine bulgur giriyor, yoğurt giriyor, sarımsak giriyor, börülce giriyor, biber giriyor. Ondan sonra kemikli et giriyor. Bu tarz şeyler genelde.
Peki 2 yıldır Tarhana Festivali düzenliyor Sabrane'de. Nasıl buluyorsunuz?
Gayet güzel, hem yöresel anlamda hem de Sabrane'yi tanıtım ve turizm yönünde ilerlemek amacıyla gayet güzel bir şekilde yapıldığını düşünüyorum.
Tarhana Festivali'ni kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Bildiğim kadarıyla Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenleniyor.
Tarhana Festivali'ni MUĞLA İÇİN Gelecek platformu düzenliyor. Belediye de katkıda bulunuyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ümit Şimşek.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Mesela içine neler girer biliyor musunuz?
Kuru kavurma girebilir. Kuru biber, börülce, bir de tarhana.
Şimdi 2 yıldır Sabrane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Nasıl buluyorsunuz?
Tarhana Festivali fevkalade iyiydi. Katılım da güzeldi. Tabii halkımız da büyük bir destek verdi buna. Güzeldi. Buranın esnafı da bundan bir nemalandı. Tabii Sabrane nasıl biliniyordu daha önceden? Biraz kenar mahalle olarak bilinirse de şu anda Tarhana Festivali ile büyük bir katılım sağlandı ve iyi bir lanse edildi yani.
Peki Tarhana Festivali'ni kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Muğla
MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu düzenliyor. Bu sene de pandemiden dolayı festival internette, dijital ortamda yapılacak. Bunu da söylemiş olalım.
Ben bilmiyordum, öğrendim. Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ha, ben Osman Menteşeli.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Tabii. Tabii Muğla'lı olup da Muğla tarhanasını bilmemek mümkün değil.
İçine neler girer?
İçine işte yoğurtla şeyle börülce, bölce daha doğrusu Muğla'cı, kuru biber ve tarhana. Bir de kemikli et olursa çok daha güzel olur. İşte sarımsakla dövülüp ekşi, biraz az bir ekşiyle daha lezzetli bir tat alırsın, yersin.
2 yıldır Sabrane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Nasıl buluyorsunuz?
İyi, oldukça hareketli. Epey şeyli. Yani tanıtım amaçlı da olsa, şey de olsa bayağı güzel bir etkinlikti ama bu pandemi nedeniyle yapılamıyor galiba.
Bu sene internet üzerinden dijital olarak yapılacak. Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Daha önce belediye, Menteşe Belediyesi düzenliyordu değil mi?
MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de katkıda bulunuyor.
Ha. MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu. Evet. Çok iyi bir etkinlik. Ben Menteşe Belediyesi olarak sana tahmin ediyordum ama demek ki öyleymiş.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Demir.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum. Yöremizin en güzel kış mevsimlerinde yinen bir çorbamızdır.
2 yıldır Tarhana Festivali düzenleniyor. Onu biliyor musunuz?
Evet, Sabrane mevkinde 2 yıldan beri Tarhana Şöleni diye bir festivalimiz vardır.
Nasıl buluyorsunuz festivali?
Ya Muğla'mızın kültürü ve Muğla'mızın tanıtım amaçlı olarak çok iyi buluyorum. Tabii ki bunu Büyük Belediye, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Gür'ün katkılarıyla beraber güzel bir festival oluyor.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz? Esas Tarhana Festivali'ni kim düzenliyor biliyor musunuz?
Ben Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak biliyorum ama
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Kalender Köfte sahibi Ümit Avcı.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyorum. Biliyorum.
İki yılda Tarhana Festivali düzenleniyor. Onu biliyor musunuz?
Biliyorum. Biliyorum.
Nasıl buluyorsunuz festivali?
İyi biliyorum. Biz oraya gidiyoruz mesela, köfte falan satıyoruz biz orada da. Hani faydası var. Muğla halkı için faydası var.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz festivali?
Belediye düzenlediğini biliyoruz.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor. Bu sene de internet ortamında dijital olarak yayınlanacak. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şükrü Kiraz, Muğla'lıyım.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyorum. Kendimiz özgü bir tarhanamızdır.
2 yılda Tarhana Festivali düzenleniyor. Sabran'da duydunuz mu?
Duydum, biliyorum.
Nasıl buldunuz?
Güzel yani, yöresel olarak kendi şeylerimizi bildirmemiz lazım. Çok güzel yani. Şahane bir program.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz festivali?
Vallahi herhalde belediye falan vardır o işin içinde bildiğim kadarıyla.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor. Bu sene de pandemiden dolayı internette dijital ortamda yayınlanacak. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sunna Arslan, Karabalar Yaylası'ndan.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Evet.
2 yılda Sabran'da festival düzenleniyor. Tarhana Festivali. Duydunuz mu?
Evet.
Geldiniz mi festivale?
Gelmeye zamanım olmadı ama biliyorum.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz? Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek veriyor. Bu sene de pandemiden dolayı internette dijital ortamda yayınlanacak, bilginiz olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yaraş'tan Medine Gündoğdu.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyoruz.
2 yıldır Sabran'da Tarhana Festivali geldiniz mi?
Geldim.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Mutluyduk. Güzel olduyduk. Kazanlarda tarhana pişirdilerdi. İkrami yaptılardı. Çok güzel oldu.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz festivali?
Festivali belediye düzenlemişti herhalde.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor.
Evet.
Bu sene de pandemiden dolayı internet ortamında dijital olarak yayınlanacak, bilginiz olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Süzce Ülkü Ülkü Köseoğlu.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyorum.
2 yıldır Sabrane'de Tarhana Festivali düzenleniyor. Duydunuz mu?
Duydum.
Gittiniz mi?
Nasip olmadı. Gitmeye nasip olmadı.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz festivali?
Bildiğim kadarıyla Menteşe Belediye Başkanlığı düzenliyor.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıyabilirsiniz, merhabalar. Muğla'dan, Muğla Yaraş Köyü'nden Fatma Aydoğdu.
Muğla tarhanasını biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Nasıl yapılır? İçine neler girer?
İçine ilke su koyarsın, ölçek yaparak. 5 litreyse su koyarsın, kaynatırsın. Ondan sonra 5 kilo şey koyarsın, göceğini, buğdayımızı. Ondan sonra alırız, soğuturuz. 10 kilo yoğurt koyarız, onu yoğurarak hazır vaziyette yemiş hale getirebiliriz.
Peki 2 yıldır Sabrane'de Tarhana Festivali düzenleniyor. Duydunuz mu?
Duyduk, gittik, gördük, yedik.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel, lezzetli.
Peki kimin düzenlediğini biliyor musunuz festivali?
Muğla Belediyesi.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor.
Belediye destek oluyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mustafa Yasakçı. Teksin bisiklet olarak bisiklet tamirciliği yapıyorum.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
2 yıldır Sabrane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Gittiniz mi? Nasıl buldunuz?
Vallahi gittim, çok güzeldi. Orada tarhana da yedik. Çok güzel tarhana yapmışlar. Aynı zamanda ikinci o önlerine tezgahlar koymuşlar, tarhanalar koymuşlar, biberler koymuşlar. Çeşit çeşit şeyler koymuşlar. Onları da gördük. Onları da gördük. Çok güzeldi.
Bu tür festivallerin yapılmasını faydalı buluyor musunuz?
Evet, faydalı buluyorum. Halkımız için çok iyi. Hem değerlendirmiş oluyoruz böyle şeyleri de. Çok memnun kaldık yani.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muğla doğumu Akif Karadana. Aynı zamanda Orta Mahalle muhtarıyım.
Muhtarım, 2 yıldır Sabrane'mizde Tarhana Festivalimiz düzenleniyor. Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Sabrane Meydanı'na canlılık getirdi. Devamını isterdik ama Muğla'mızda, Türkiye'mizin de başına bela olan pandemiden dolayı, bu hastalıktan dolayı yapılmıyor. Güzeldi. Tarhanayı severiz. Pazar günleri mutlaka olur. Acı biberli, kavurma etli, domates rendelenir, biber konulur, kuru biber. Fokur fokur kaynar, börülce katılır. Oh, mis gibi olur. Yanında bir de turşu, soğan parçalarsın. Ağız tadından yersin efendim. Muğla tarhanası meşhurdur. 65 senedir yiyoruz efendim biz bunu. Muğla'mızın simgelerinden yani iyi. Temel gıdalarındandır.
Peki muhtarım, bu Tarhana Festivali'ni kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Muğla Geliştirme Platformu denilen 15-20 kişilik bir gruptan oluşuyor. Hepsi değerli, genç, hali vakti yerinde olan insanlar Muğla için bir şeyler çabalıyorlar ama bu vesileyle belediyemizin de tabii bu katkıları oluyor, bunlara destek oluyor. Muğla Geliştirme Platformu diye biliyorum ben.
MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu. Evet, belediye de desteklerini esirgemiyor. Bu sene de pandemiden dolayı internet ortamında dijital olarak yapılacak. Onun da bilginiz olsun muhtarım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İnşallah hayırlı olur. Önümüzdeki sene pandemisiz daha güzel, daha kalabalık, daha coşkuyla yapmayı Allah nasip eylesin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ha, ismim Ahmet Gümüşbulut. 42 yıllık kolonya imalatçısıyım. Muğlalıyım. Muğlalı olmaktan gurur duyarım.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Muğla taharnasını bilirim ben. Tarhanasını değil, taharnasını bilirim. Ne demek? Onunla büyüdük. Küçüklüğümüzden beri. Ve hala hasretini çekiyoruz. Böyle parça et atılır onun içine. Şimdi atamıyoruz. Sadece sarımsağı bol, börülcesi güzel. Yaptığı zaman hanım yiyoruz iştahla.
2 yıldır Sabrane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Biliyor musunuz?
Biliyorum.
Gittiniz mi?
Biliyorum biliyorum. Gittik, özellikle gittik.
Nasıl değerlendiriyorsunuz, buluyorsunuz festivali?
Festival bizim Muğla'nın kültürünü dışarıdan da gelenler var biliyorsun oraya. Hani bir Muğlalı gelmiyor oraya. Nasıl diyeyim ben sana? Patenti alınması gereken bir ürünümüz bizim. Ha şimdi Hatay'ın, Adana'nın, Antep'in yemek kültürüne biz yetişemiyoruz. Ama bizim taharnamız, yoğurtlu biberimiz ve kebabımız bir numaradır.
Peki Tarhana Festivali'ni kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum. Belediye diye biliyorum ben. Muğla Büyükşehir Belediyesi.
MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu düzenliyor, belediye de destekliyor. Bu sene de pandemiden dolayı internette, dijital ortamda yapılacak. Onda bilginiz olsun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ekmek lokantası sahibiyim ben. Buyurun.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyoruz tabii, yapıyoruz.
Peki 2 yıldan beri Sabrane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Biliyor musunuz? Gittiniz mi?
Biliyoruz. Gittim gördüm.
Peki bu tür festivaller hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence güzel bir şey.
Peki bu festivali kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Ben Menteşe Belediye biliyordum.
MUĞLA İÇİN Gelecek Platformu düzenliyor. Belediye de destek oluyor. Bu sene de pandemiden dolayı internette, dijital ortamda yayınlanacak. Bilginiz olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sevinç Kırbaş.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
2 yıldır Saburhane'de Tarhana Festivali düzenleniyor.
Evet.
Gittiniz mi biliyor musunuz?
Gittim. Geçen seneki Tarhana Festivali'ne gittim. Çok güzeldi. Yani kendimiz de orada stand açtık. İyiydi.
Bu tür festivallerin düzenlenmesine nasıl bakıyorsunuz?
Bence çok güzel. Muğla tanıtımı için çok güzel bir şey. Hele Saburhane gibi bir yer için çok güzel. Yani yerli halkının da açısından, değişiklik açısından çok güzel bir şey. Yani böyle.
Peki Tarhana Festivali'ni kimin düzenlediğini biliyor musunuz?
Valla tam olarak onu bilmiyorum.
Muğla için Gelecek Platformu düzenliyor. Bu sene de pandemiden dolayı internet ortamında yapılacak. Bilginiz olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer Karaca.
Muğla Tarhanası'nı biliyor musunuz?
Biliyorum.
İçine neler girer mesela?
Börülce. Zaten onlar yazdan yapılır. Yoğurtla, efendim şeyle, övündükten sonra biberi, kurumuş biberi. Bir de yani çok da bilmesem de bildiğim duyduğum şeyi söylüyorum. Kemik etli. Ondan tadı güzel olduğunu biliyoruz. Yapılır.
Peki 2 yıldır Saburhane'mizde Tarhana Festivali düzenleniyor. Gittiniz mi?
Gittim. Gittim gördüm.
Ne düşünüyorsunuz festival hakkında?
Bence çok güzel bir şey. Yani en azından Muğla'mızın kültüründe olan bir yemeği tanıtmak. Onun yanı sıra diğer ürünlerin de tanıtılması. Bunun yanı sıra şehrin içindeki o mevkinin de tanıtılması. Kültürel olayların denizden ziyade böyle yerlerde bu şekilde yapılması bence çok güzel. Çok güzel.
Peki Tarhana Festivali'ni kimin yaptığını biliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Çok sizin gibi çok güzel değerli gençler yapıyor. Hepsi pırlanta gibi çok güzel gençler. Çok da güzel katkı veriyorlar. Çok da güzel merakla. Zaten bu işler merak işidir. Vallahi desteklemek fayda var yani. Çok güzel işler yapıyorlar.
Evet, Muğla için Gelecek Platformu yapıyor. Bu sene de pandemiden dolayı internet ortamında, dijital ortamda yapılacak. Bilginiz olsun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Devamını diliyorum.